İşletme ya da markanı büyütmek ister misin? Artan rekabet ve zorlu piyasa koşulları yüzünden işinizi ve markanızı dijitale taşımak artık tartışılmaz bir gerçek haline geldi. Fakat dijitalde var olmak tek başına yeterli değil. Rakiplerinizin önüne geçebilmek için fark yaratacak işlere ihtiyacınız var. Biz de tam burada devreye giriyoruz. Abdulkadir Şeker imzasıyla tüm dijital işleriniz emin ellerde. Neler mi yapıyoruz? Kurumsal web sitesi, özel yazılım ve e-ticaret sistemleriyle dijitaldeki vitrininizi en kaliteli şekilde tasarlıyoruz. Sonrasında hedef kitlenizin karşısına çıkmanız için S E O yani arama motorlarında öne çıkma çalışmalarını yürütüyoruz. Aynı zamanda reklam ve tanıtım için tıpkı şu an izlediğiniz gibi animasyon videolar yapıyor ve rakiplerinizden ayrışmanızı sağlıyoruz. Müşteri sayınızı ve marka kimliğinizi arttıracak profesyonel dijital hizmetler için hemen iletişime geçin. w w w nokta abdulkadir şeker nokta com nokta t r.